Uzayda tutacak değilsin ya bu ev Murat.
Çocuklarına bakıyor senin ya.
Hayır, hayır. Benim şartlarım kabul olursa Karaman'dan.
Mecbur tutacağım bir.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında Murat'ın Esef Bey'den isteği herkesi şok etti. Murat Havvanur'la barışmayı düşündü ve tamam dedi ama bir şartlaydı. O da Esef Bey'in fırınını tamamen ele alacak ve Esef Bey emekli olacak. O fırını sadece Murat yönetecekti ve daha sonra da kendine bir tane araba tahsil edilecek ve o arabada Murat pazara, markete veya gezmelere gidecekti ve Havvanur bu sözlere adeta şoke olmuştu. Çünkü Murat çok şey istiyordu ve bir de üstüne Esef Bey'in zeytinliğinin yarısını isteyen Murat adeta son darbeyi vuruyordu ve Havvanur bunu kabul etmezdi. Çünkü babasının mal varlığının hepsi Murat'a gidecekti ve Murat ise o malları, o dükkanı batıracaktı. Buna çok emindi ve Havvanur artık ben babamın eşyalarını ve malını, mülkünü Murat'a veremem, ben kabul etmem, zaten babam da kabul etmez dedi. Murat o malları satar ve parasını kahvede, kumarda harcar dedi. Ben bu adama güvenemem. Bu yüzden de babama böyle bir şeyi söyleyemem bile dedi. Ve Murat çok kararlıydı. Madem benimle barışmak istiyorsun, o zaman bunları yapacaksınız. Ve Esef Bey'e seslenen Murat, Esef Bey, kızın kocasız kalmasını istemiyorsan o zaman bu dükkanı bana vereceksin ve sen gidecek emekli olacaksın ve her şeyi bana bırakacaksın dedi. Esef Bey programa telefonla bağlanmıştı. Sen ne diyorsun Murat? Ben sana hayatta böyle bir şey yapmam. Ben ölsem de sana o fırını vermem dedi. Esef Bey gerçekten çok kararlı ve çok sinirli bir adamdı ve Murat'a adeta çok sinirleniyordu ve kızını aldığı için gerçekten çok pişmandı. Eskiden olsa hiç kızını bile Murat'la görüştürmez ve Havvanur'u evden bile çıkarmazdı. Çok büyük bir pişmanlık yaşıyordu ve iki tane çocukla Esef Bey evde tek başına kala kalmıştı ve sadece iki çocuk değil bir de Havvanur'a bakıyordu ve onlarla uğraşmaktan zaten hiçbir şeye vakit bulamıyor ve fırında eskisi gibi iş yapmıyordu. Çünkü Murat'ın oğlu Kemal Esef sürekli dedesinin yanındaydı. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin arkadaşlar.